İyi akşamlar makine severler. Bugün beş Temmuz iki bin yirmi dört Cuma, saat yirmi bir piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için, R S I, altmış sekiz nokta sekiz dört süpertrend, bir E M A, iki bin üç yüz seksen beş nokta yedi sıfır E M A iki yüz, iki bin üç yüz elli yedi nokta iki yedi gram altın için. R S I, altmış nokta altı dört süpertrend, bir E M A, iki bin beş yüz dört nokta dokuz altı E M A iki yüz, iki bin dört yüz yetmiş üç dolar kırk bir sent için. R S I, otuz sekiz nokta bir altı süpertrend, eksi bir E M A, otuz iki nokta altı altı E M A iki yüz, otuz iki nokta altı üç euro için. R S I, kırk bir nokta altı dört süpertrend, eksi bir E M A, otuz beş nokta üç dokuz E M A iki yüz, otuz beş nokta iki sekiz sterlin için. R S I, kırk beş nokta beş iki süpertrend, eksi bir E M A, kırk bir nokta sekiz dört E M A iki yüz, kırk bir nokta altı altı çeyrek altın için. R S I, altmış nokta altı dört süpertrend, bir E M A, dört bin iki yüz kırk yedi nokta sekiz sıfır E M A iki yüz, dört bin yüz doksan dört nokta üç bir gümüş için. R S I, altmış nokta beş sekiz süpertrend, eksi bir E M A, otuz iki nokta sekiz altı E M A iki yüz, otuz bir nokta sekiz sekiz platin için. R S I, altmış beş nokta yedi dokuz süpertrend, bir E M A, bin seksen dört nokta sıfır dokuz E M A iki yüz, bin elli yedi nokta dört beş anlık borsa bilgilerini incelediğimizde, H U bir sıfır sıfır nokta I S için, R S I, altmış üç nokta dokuz sekiz E M A, on bin sekiz yüz kırk dokuz nokta yedi iki Fibonacci, bir H U sıfır üç sıfır nokta I S için, R S I, altmış üç nokta yedi iki E M A, on bir bin sekiz yüz elli iki nokta dokuz iki Fibonacci, bir Exusin nokta I S için, R S I, altmış yedi nokta altı sekiz E M A, on dört bin beş yüz yetmiş bir nokta bir beş Fibonacci, bir Eurust eşittir X için, R S I, altmış nokta sekiz yedi E M A, bir nokta sıfır sekiz Fibonacci, üç B Z eşittir F için, R S I, kırk iki nokta dört bir E M A, seksen yedi nokta iki beş Fibonacci, iki artan borsa verilerinde, B fren, R S I, seksen üç nokta dört beş E M A, sekiz yüz doksan altı nokta dört beş Fibonacci, beş Balat, R S I, elli dokuz nokta bir beş E M A, otuz sekiz nokta dört sekiz Fibonacci, bir Dirit, R S I, altmış iki nokta bir üç E M A, yirmi üç nokta üç üç Fibonacci, bir Ulas, R S I, doksan bir nokta dört dokuz E M A, yirmi yedi nokta sıfır altı Fibonacci, üç S E K F K, R S I, yetmiş dokuz nokta dört altı E M A, on nokta iki üç Fibonacci. üç Usak, R S I, yetmiş dokuz nokta altı iki E M A, on iki nokta sıfır sıfır Fibonacci. iki Tezol, R S I, seksen dört nokta sekiz sıfır E M A, on sekiz nokta sekiz bir Fibonacci. beş Ufuk, R S I, seksen nokta üç yedi E M A, beş yüz kırk dört nokta altı yedi Fibonacci. bir Orma, R S I, yetmiş nokta altı iki E M A, iki yüz elli nokta sekiz sıfır Fibonacci. iki Kuva, R S I, yetmiş nokta altı bir E M A, elli üç nokta üç beş Fibonacci. iki Azalan borsa verilerinde, İ H V, R S I, yirmi sekiz nokta yedi sıfır E M A, üç nokta beş dokuz Fibonacci. üç Alt N Y, R S I, otuz üç nokta üç bir E M A, seksen bir nokta beş beş Fibonacci. iki Son M, R S I, otuz sekiz nokta bir beş E M A, doksan beş nokta bir beş Fibonacci. üç Sumas, R S I, kırk iki nokta yedi sıfır E M A, üç yüz altmış bir nokta altı sıfır Fibonacci. beş A T S Y H, R S I, otuz üç nokta iki bir E M A, kırk dört nokta bir bir Fibonacci. beş M T R K S, R S I, yirmi altı nokta bir yedi E M A, elli bir nokta üç beş Fibonacci. beş Kasa, R S I, otuz sekiz nokta bir sekiz E M A, doksan beş nokta yedi beş Fibonacci. dört Aten, R S I, yirmi beş nokta iki iki E M A, on üç nokta dört dört Fibonacci. beş Tur S G, R S I, yirmi altı nokta beş sekiz E M A, yetmiş iki nokta bir dört Fibonacci. iki Kuyas, R S I, yirmi dokuz nokta sıfır yedi E M A, kırk üç nokta üç altı Fibonacci. beş Anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, P E X G üç, R S I, altmış nokta sıfır bir E M A, yetmiş yedi bin iki yüz doksan beş nokta üç sekiz Fibonacci. beş Country, R S I, altmış dört nokta dokuz sekiz E M A, iki bin dört yüz otuz iki nokta altı dört Fibonacci. beş Comptry, R S I, elli sekiz nokta dokuz bir E M A, bin beş yüz on üç nokta dört altı Fibonacci. beş Soltry, R S I, elli yedi nokta dört sekiz E M A, dört bin dört yüz dört nokta sıfır dört Fibonacci. dört Deştri, R S I, elli sekiz nokta yedi üç E M A, yedi yüz otuz üç nokta beş bir Fibonacci. beş Atom T R Y, R S I, elli nokta beş yedi E M A, iki yüz on nokta bir bir Fibonacci. beş Dotri, R S I, elli dokuz nokta yedi bir E M A, yüz seksen dokuz nokta beş yedi Fibonacci. beş Etütri, R S I, altmış üç nokta beş dokuz E M A, yetmiş nokta altı altı Fibonacci. beş X T R, R S I, altmış dört nokta iki bir E M A, yirmi üç nokta beş sıfır Fibonacci.
beş U S D C T R Y, R S I, elli bir nokta iki sıfır E M A, otuz iki nokta dokuz yedi Fibonacci. üç U S D T T R Y, R S I, elli altı nokta beş sekiz E M A, otuz üç nokta sıfır altı Fibonacci. iki Turks R S I, elli yedi nokta dört beş E M A, dört nokta bir dokuz Fibonacci. iki Bonktri, R S I, altmış nokta sekiz sekiz E M A, sıfır nokta sıfır sıfır Fibonacci. beş Azalan dijital para verilerinde, S K L T R Y, R S I, kırk bir nokta sekiz dokuz E M A, bir nokta iki altı Fibonacci. beş Umatri, R S I, kırk altı nokta iki yedi E M A, altmış nokta dokuz sekiz Fibonacci. beş A P I üç T R I, R S I, kırk üç nokta üç altı E M A, elli dört nokta beş yedi Fibonacci. beş E T R Y, R S I, kırk iki nokta altı iki E M A, yirmi üç nokta altı sıfır Fibonacci. beş B N T R Y, R S I, otuz altı nokta sıfır beş E M A, otuz bir nokta iki iki Fibonacci. beşinci. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Nokta bye.